Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yumuşacık dokusuyla kendisine hayran bıraktıracak, kısa sürede hazırlayabileceğimiz, yemekten kendimizi alıkoyamayacağımız browni kurabiye, diğer adıyla ıslak kurabiye hazırlayacağız. Şimdi yapılışına geçelim. Önce şerbetimizi hazırlayalım ki şerbetimizin soğuk olması gerekiyor. Şerbetimiz için bir su bardağı şeker, bir su bardağı suyu tenceremize koyup kaynamaya bırakalım. Kaynamaya başladıktan sonra beş altı dakika daha kaynatalım ve ocağımızın altını kapatalım. Şerbetimiz hazırlanırken hamurumuzu hazırlayabiliriz. Hamurumuz için yüz yirmi beş gram tereyağı, yarım çay bardağı sıvı yağ, bir yumurta, bir çay bardağı pudra şekeri, üç yemek kaşığı kakao, bir paket kabartma tozu, bir paket vanilya. Bütün malzemelerimizi karıştıralım. Üzerine üç su bardağı unu kontrollü bir şekilde ilave edelim. Yumuşacık bir hamur oluncaya kadar yoğuralım. Gördüğünüz gibi hamurumuz yumuşacık bir kıvamda oldu. Şimdi hamurumuzdan ceviz büyüklüğünde parçalar alıp elimizle şekil verelim. Avucumuzun ortasıyla biraz bastırıp tepsimize koyalım. Hazırladığımız kurabiyelerimizi önceden ısıtılan yüz seksen derece fırında on beş yirmi dakika pişirelim. Kurabiyelerimiz pişti. İlk sıcaklığı geçtikten sonra hazırlamış olduğumuz şerbetimizi alalım. Kurabiyelerimizi alt üst ederek ıslattıktan sonra servis tabağımıza alabiliriz. Severek tüketebileceğiniz browni kurabiyelerimiz hazır. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, kanalıma abone olmayı unutmayalım. Deneyenlere şimdiden afiyet olsun.